Kanal Kocaeli nokta com ekranlarından Yaşam İçin Sağlık programından herkese merhaba. Birçoğumuz çocuklarımızın sağlıklı beslenmediğinden ve yemek seçtiğinden yakınırız. Özellikle sebze yedirebilmek ve fast food olarak nitelenen sağlıksız yiyeceklerden uzak tutmaya çalışırız çocuklarımızı. Çevresinden etkilendiğini ya da bizi taklit ettiğini düşünürüz. Oysa Kuzey Carolina Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar çocukların yeni besinlerle tanışmayı reddetmesinin gene, genleriyle yani genetikle ilgili olduğunu ortaya koymakta. Kuzey Carolina Üniversitesi Gillings Küresel Halk Sağlığı Bölümünden Profesör Miles Fate araştırmalarının sonucuna göre genetik yapının beslenme üzerine oldukça etkin olduğunu söylüyor. Besin neofobisi çoğu zaman çocuğun kişiliği ve yapısıyla alakalıdır. Ancak bazı çocuklar yeni besinleri denemeyi reddetmeye genetik olarak daha yatkındır. Çalışmada yaşları dört ile yedi arasında değişen altmış altı ikizin yüzde yetmiş ikisinin yeni besinleri denemekle ilgili isteksizliklerinin genlerden kaynaklandığı, diğerlerinin isteksizliklerinin ise çevresel etkenlerle ilgili olduğu tespit edilmiştir. Yine sekiz ile on bir yaş arasındaki çocuklarla yapılan çalışmalarda yüzde yetmiş sekizinin, yetişkinlerin ise yüzde altmış dokuzunun genlerin etkisiyle yeni besin denemekten kaçındığı gözlemlenmiştir. Fate ve ekibi ayrıca hem ebeveynlerde hem de çocuklarda besin neofobisi ve vücut yağı ölçümleri arasındaki ilişkiyi incelemiştir. Ebeveynleri kilolu ise çocukların da kilolu olma ihtimalinin sadece çocuk besinleri denemekten kaçınıyorsa söz konusu olduğunu görmüşlerdir. Fate bu sonucun besin neofobisini ve mizacın uzun dönemde beslenme alışkanlığı ve vücut ağırlığını nasıl etkilediği gibi sorular doğurduğunu belirtmekte. Çevresel etkilerin etkisi açısından elde edilen de, datalar, ebeveynlerin çocuklarının yeni besinlere ilgisini nasıl artırabileceğini düşünürken sadece yeni besinleri denemeyi reddeden çocuğun değil, kardeşlerinin kişilik özellikleri de göz önünde bulundurulması gerektiğini göstermekte. Uzmanlar ebeveynlere çocukların öz, e, özendirme anlamında yemeği reddettikleri besinlerin aslında çok lezzetli olduklarını anlatmaları gerektiğini de vurgulamakta. Çocukları yemeği sevdirmek için çeşitli öneriler verilebilir. Örneğin çocuğunuz sütü sevmiyorsa onun sütünü nasıl içmeyi tercih ettiğini öğrenmeye çalışın. Çocuklar için sütün sıcaklığı süt içmeyi sevebilmeleri için önemli bir etkendir. Çocuğunuz sadece sütü hiçbir şekilde tüketmemekte ısrarcıysa içine şeker, çikolatalı karışımlar, kakao ve balın yanı sıra muz veya çilek püresi gibi sevdiği herhangi bir meyveyi ilave edebilirsiniz. Sütü sevmeyen çocuklar için sütlü tatlılar hem hafif bir lezzet hem de yeterli bir besin kaynağı olacaktır. Süt sevmeyen çocuklar için bolca yoğurt veya peynir tüketimi gerekli besinlerin sağlanmasında yeterli olabilir. Sütün besin değerini daha da artırmak ve her seferinde sunuşu farklılaştırmak için çocuğunuzun sütüne çeşitli müsliler ilave edebilirsiniz. Bu sunum farklı kahvaltı seçenekleri sunmak için de idealdir. Sütlü içecek hazırlamayı eğlenceli bir hale getirmek için çocuğunuzla birlikte milkshake hazırlayabilirsiniz. Milkshake kapaklı bir kavanoz içerisinde çalkalanarak hazırlandığı için çocuğunuz bu işlemden keyif alacaktır.
Soğuk kış günlerinde hem içini ısıtması hem de ihtiyacı olan enerjiyi alması için çocuğunuza sıcak çikolata da hazırlayabilirsiniz. Buna özellikle okul çağındaki çocuklar bayılacaktır. Çocuğunuz et yemiyorsa, çocuklar genellikle etin sinir veya yağ kısımlarından hoşlanmaz. Öncelikle pişireceğiniz etin iyi temizlenmiş olduğundan emin olmalısınız. Bol çeşitli olan et tüketiminde çocuğunuzu iyi tanımanız gerekmekte. Birçok çocuk eti haşlanmış sevmez. Haşladığınız eti çeşitli garnitürlerle fırınlayarak lezzetini farklılaştırabilirsiniz. Çocuğunuz daha kokulu bir et olan koyun etini sevmiyor olabilir. Bir de dana etini deneyin o zaman. Sade et yemeği seven çocuklar için sebze veya baklagillerle hazırladığınız yemeğe kıyma yerine parça et ekleyerek pişirmeyi tercih edebilirsiniz. Kırmızı et tüketmeyen çocuklar aynı proteini yumurta sarısından da alabilmektedir. Makarnanın üzerine veya böreğin için hazırlayacağınız bol domatesli, kuru veya taze otlarla çeşitlendireceğiniz etli soslar etin yoğun olan tadını ve kokusunu gizleyeceği için çocuğunuza bu şekilde et yedirebilirsiniz. Bütün eti iyice temizleyip ufak parçalar halinde servis edebilirsiniz. Böylece yemesi daha kolay hale geleceği için çocuğunuz eti sevebilir. Pişirdiğiniz etin yumuşak olmasına mutlaka dikkat edin. Çiğnemesi zor etler çocuğunuzu yoruyor olabilir. Et yediğinde nasıl daha sağlıklı olacağını ve hızlı gelişeceğini ona anlatın ve onu et yemeye teşvik edin. Eskilerin bir bildiği var. Tavuk etini sevmesi için bunu eğlenceli hale getirin. Onunla lades oynayabilirsiniz. Çocuğunuz tavuk etini sevmiyorsa ona çekilmiş tavuk e, kıymasıyla yanına sevdiği garnitürleri de ekleyerek eğlenceli köfteler hazırlayabilirsiniz. Peki çocuğumuz sebzeyi sevmiyorsa, çocuğumuz sebze yemekten hoşlanmıyorsa sebzelerinizi etle ve salçayla pişirmeyi deneyin. Çorbaların içine sebzeleri püre haline ekleyebilirsiniz. Çocuğunuz sebzenin lezzetini büyük olasılıkla ayırt edemeyecektir. Sebze yemeklerinizi yeterince pişirin. Fazla pişirme vitamin kaybına neden olur fakat çok az süre pişirince de sebzeler yeterince yumuşamaz ve diri sebzeler de bazı çocuklara lezzetsiz gelebilir. Çocuğunuz makarna veya pilav seviyorsa içine küp küp doğranmış sebzelerle renkli bir sunum hazırlayabilir ve böylece ona sebze yedirebilirsiniz. Aynen çorbalar gibi soslarınızın içine de sebze püresi ekleyerek çocuğunuza gerekli besinleri tükettirebilirsiniz. Sebzeyi haşladıktan sonra beşamel sos ve kaşarla fırınlayarak servis edebilirsiniz. Sebzeleri püre haline getirip galetayla, unla kap- kaplayabilir ve kroket şeklinde patateslerin arasına koyup çocuğunuza yedirebilirsiniz. Brokoli, havuç, karnabahar ve Brüksel lahanası gibi sebzeler haşlandıktan sonra salataların arasına eklenebilir. Yine bu sebzeler ve salata malzemeleriyle çocuğunuzun sevebileceği hayvan figürleri veya gülen insan yüzleri şeklinde sunumlar hazırlayabilirsiniz. Çocuğunuza sebze, sebzelerin yararları hakkında bilgiler veren renkli kitaplar da okuyabilirsiniz. Balkonunuzdaki saksılar içerisinde havuç, maydanoz, domates, biber gibi bitkileri birlikte yetiştirebilir ve onları kendi elleriyle toplamasına izin verip mutfakta beraber basit yemekler hazırlayabilirsiniz. Peki çocuklar meyve yemeyi sevmiyorsa? Meyveleri posalarıyla birlikte suyunu çıkartabilirsiniz. Ona meyve salataları hazırlayabilirsiniz. Meyveleri soyarken kabuklarını farklı şekillerde kesin ve çocuğunuza kabuktan basit şekiller yapın. Bu sırada ona meyveyi de yemesini sevdirebilirsiniz.
Servisi hazırlarken yaratıcı olun ve meyve parçalarından onu heyecanlandıracak basit görsellikler hazırlayın. Farklı meyvelerle servisinizi renklendirin. Yoğurdun içine küçük parçalar halinde doğranmış meyveleri çocuğunuz afiyetle yiyebilir. Küçük parçalara böldüğünüz meyvelerin üzerine az erimiş çikolata veya pudra şekeri dökebilirsiniz. Çocuğunuz taze meyveleri tüketmiyorsa ona kuru meyve yedirin veya meyvelerle yapabileceğiniz kompostoyu içirin. Özellikle ekşi, ekşi meyveleri reddediyorsa çocuk, onları bir miktar pudra şekeriyle birlikte blenderdan geçirebilirsiniz. Meyveyi ona bir ödül olarak gösterin. Siz de meyve yiyin. Meyveyi kendi hayatınıza daha yaratıcı şekillerde konumlandırırsanız çocuğunuz da meyve yemek isteyecektir. Yine renkli kitaplardan yararlanın. Meyve ağaçlarını tanıtan kitapları onunla paylaşabilirsiniz. Mümkünse onunla birlikte bir meyve ağacı dikin ve ağaç hakkında onunla konuşma ve bakımını birlikte yapın. Mümkünse onu sık sık bahçe, bağ ve doğal ortamlara götürün. Dalından koparttığı meyveleri daha büyük bir zevkle yiyecektir. Aynı şekilde semt pazarlarındaki taze meyve tezgahları ve pazarın hareketliliği hoşuna gidecek ve bu oyunlara ve bu da onun oyunlarına mutlaka yansıyacaktır. Peki çocuğumuz çok fazla abur cubur tüketiyorsa ona yaptırmak istediğiniz başka bir şey için abur cubur ödül olarak konumlandırmayın. Tatlı hazırlamaya zamanınız yoksa ballı yoğurtla kurutulmuş meyvelerle hazırlanmış çeşitli müsler ekleyebilirsiniz. Müslerin lif oranı ve tahıl çeşitliliği yüksek olan yiyecekler olduğu için böylece çocuğunuz aldığı lif miktarı da artmış olacaktır. Müslilere yoğurt yerine süt veya meyve suyu ekleyebilirsiniz. Okula giderken yanına ısrarla her gün meyve, kuru meyve, fındık, ceviz ve badem gibi yiyecekler koyun ve abur cubur yerine onları yerse daha hızlı büyüyeceğinden bahsedin. Abur cubur yerine meyve yediği zaman onun e, büyüdüğünü söyleyerek onu motive edebilirsiniz. Çocuğunuzdan abur cuburları asla saklamayın. Onları ulaşılmaz kılmak çocuğunuzun isteğini artıracaktır. Abur cuburları siz de tüketmeyin. Sizin alışkanlık, alışkanlıklarınız ona örnek olmaktadır. Evde abur cubur bulundurmamak onun diğer yiyeceklere yönelmesini sağlayacaktır. Çok abur cubur tüketirse sağlığına zarar verebileceğini mutlaka anlatın. Onu korkutmadan olabilecekleri onunla paylaşın. Çocuklarınız tatmin et, çocuklarınızı tatmin ettiğinizde daha duyarlı olacaklardır. Sevdiği abur cuburlar yerine başka gıdaları konumlandırmaya çalışın. Evde hazırlanan her şey abur cuburdan daha sağlıklı olacaktır. Ona sevimli kalıplarla tatlı veya tuzlu kurabiyeler hazırlayın. Yaratıcılığınızı kullanın. Aynı şekilde puding veya muhallebiyle değişik görsellikle tatlılar ve meyveli pastalar da hazırlayabilirsiniz. Çocuğunuzun e, cips, kraker ve benzeri ürünlere düşkünlüğü varsa ona ince, kıtır ve baharatlı kurabiyeler hazırlayın. İnce ince dilimlediğiniz ekmekleri zeytinyağı ve baharatla zenginleştirerek fırında kıtır hale getirebilirsiniz. Çocuğunuz aşırı tuzlu ve yağlı abur cuburlar yerine fındık, fıstık ve badem gibi daha yararlı kuru yemişlere yönelebilir. Üzüm, kayısı, incir gibi kuru meyvelerle birlikte eğlenceli muffinler, kurabiyeler veya kekler pişirin. Böylece hem gıdaları tanıyıp el becerisi gelişecek hem de kendine olan güveni artacaktır. Birlikte mutfakta zaman geçirmek ve hazırladığı yiyecekleri sevdikleriyle paylaşmaktan da zevk alacaktır. İncir ve kayısı gibi meyvesi kurutulan ağaçlar, bitkileri ve ayçiçeği ve kabak çekirdeği tohumu, çekirdeği yenen diğer bitkileri ona tanıtmaya çalışın ve yararlarından söz edin.
Evet, bana sosyal ağ üzerinden, Elif Akıncı adlı Facebook account'umdan, Fizyoterapist Elif Akıncı okur grubumdan, Elif Akıncı Twitter hesabımdan, w w w nokta elif akıncı nokta com internet adresimden ulaşabilirsiniz. Birebir tedavi olmak isteyen e, siz değerli izleyenler bana Özel Cihan Hastanesi ve Özel Mavi İzlenim Rehabilitasyon Merkezi'nden ulaşabilirler. Yaşam İçin Sağlık programından ve kanal kocaeli nokta com ekranlarından herkese hoşçakalın diyorum. İyi günler.